Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Valorant videosunda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Valorant oynuyoruz. Valorant'ta bugün oyunu ana ekranda başlattım. Acaba niye ana ekranda başlattım arkadaşlar? Hemen size göstereyim. Bugün yeni ajan, zaten başlıktan da gördüğünüz üzere yeni ajan İSO'yu deneyeceğim. Gerçi çok yeni değil de benim için yeni. Ben bayağıdır şey yapmıyorum. Zaten oynamıyorum oyunu ama benim için yeni olan bu ajanı deneyeceğim. Ya İSO'yu deneyeceğim yani. Ee, hemen şöyle bir çıkalım abi. Aslında şey daha sonradan geldi. Hmm, neydi onun ismi ya şu. Clove daha sonradan geldi ama ben İSO'yu alacağım çünkü bence daha iyi karakter. dokuz bin üç yüz şeyim var. Kingdom kredim var. Bunu şimdi Kingdom kredisiyle içerikleri iade edilmeyeceğini anlıyor ve kabul ediyorum diyorum. Ve sekiz bin Kingdom krediye İSO'yu alıyorum ve evet, İSO'muz geldi. Tam tamına sekiz bin Kingdom, Kingdom kredi verdim ve evet, şimdi İSO ile beraber bir tam gaz maçı girelim arkadaşlar. İSO'yu kitleyeceğim direkt oyuna girer girmez, İnşallah kitleyebilirim. Amin. İnşallah. Şu an kitlemeyi hemen girdiğim an İSO'nun yeri nere acaba? Hemen tık tık yapacağım. Allah'ım inşallah kitlerim, inşallah kitlerim, inşallah kitlerim. Bu videonun amacı o zaten ya, kitlemek istiyorum. Yoksa oyunu bozarım bu arada. Evet, maça giriyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi hadi. Hı.
Karşılaşma bulundu.
Gir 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 gir. Abi direkt İSO'yu kitleyeceğim. Ne map geldi? Fracture. Okey, Fracture kötü bir map değil. İSO'yu hiç bilmiyorum ama hemen kitlemek istiyorum. İSO neredesin İSO? İSO, İSO kitle, İSO kitle. İSO'yu kitledim. İSO'yu kitledim, çok güzel. Evet bakalım.
Jett kullanacaktım. Jett'imi aldım. Bu yüzden seni trolleyeceğim.
Aa, troll geldi. Boş verin, zaten ben de İSO deneyeceğim ya. Ama çok da önemli bir maç değil ya. Kaybederse kaybederim. İSO'yu deniyorum. Oğlum benim Kingdom kredim bayağı varmış, haberim yoktu ya. Hani İSO'yu alabilecek kadar Kingdom kredim varmış ama benim haberim yoktu. O yüzden bilmiyordum ama şu an fark ettim. Ve ben de İSO'yu denemek istiyorum. Hadi girelim abi. Bu arada takımdaki Raze maçı trolleyecek. Bilerek Raze aldım. Bizi bombayla patlatacak. Eh, biz de raporlarız, yapacak bir şey yok. Sonra maç iptal olacak. Sonra diğer maça gireceğiz. Maça girdiğimizde İSO'yu kilitleyemeyeceğim. Ve bit her şey bitecek. Karşıda İSO var mı? Yok. Aa, map'teki tek İSO benim. İSO, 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 İSO. İSO, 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 İSO.
Benim kopyam mı?
Hop geldim, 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 geldim. Bu ne? E ne? E'yi kullanamıyorum. Neyse. Skill'lerini alacağım. Klasikle oynarım ben. Skill'lerini alacağım. Q ne? Ne oldu? Bu ne? C. Duvar atıyor. Tamam. Q ne? Hangi tuşla bakılıyordu lan bunlara? Buna bir tuşla bakılıyordu lan.
Hmm, herhalde adamlar atacak bir şey. Diğeri de E'yi kullanamıyorum. Demek ki bastığım an çalışıyor. Okey, o E'yi anlamış olduk. Ultisini biliyorum. C yeteneğini biliyorum. Duvar atıyor. Ultisi e, baş başa kaldırıyor bizi. E, V S atıyoruz baş başa. Şu E'yi bilmiyorum ama şu Q'da herhalde rakiplere atılıyor. Direkt atayım şuradan rakip gördüğüm an. Hadi bismillah. Attım.
Dengesizleştiriyorum.
Aa, okey. Ee, zor, dengesizleştiriyorum dedi. Zorluyor yani şeyi. Şöyle bir duvar atayım şöyle.
Durduruyorum.
Aa! Öldüm.
Saldıran başlangıcı.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Lan ne yapıyorsun? Aha, <laughs> bıçakladı lan. Oğlum keşke can çekseydim. Hadi beyler, güveniyorum size. Ay, bayan da olabilir. Bakalım ne yapacaklar. İSO'yla ilk şey olduğu için skill'lerini anlamak amacıyla direkt ölmüş olabilirim. Skill'lerini denemeye çalışıyorum. Ulti doldurmam lazım. Kaç tane barda doluyor ultisi? üçü dolmuş. yedi. dört tanesi boş. Tamam, doldururuz, sıkıntı yok. Şunları bir alalım. Tam kalkan çekeyim. Şerif çekelim ya. Şerif oynarız. Okey. Şu E yeteneğini deneyeceğiz şimdi. C ile Q yeteneğini denedik. Şimdi E yeteneğini de deneyelim. Amacımız İSO'yu denemek değil mi? Tık tık vurayım hepsine. Hiç bilmiyorum bu arada karakteri yani. O yüzden sadece ultisiyle C yeteneğini biliyordum. Q yeteneği kör ediyormuş. E yeteneğini biliyorum. Rakipte görüyordum. Kalkan basıyor bana. Bak. Heh, çelik irade oldum şu an. Süresi varmış lan bunun. Süresi bilmiyordum ama. Ha, o benim çelik irade olduğumu gördü. Korktu tabi.
Spike B'de düştü.
Adam beni çelik iradedeyken aldı ya. Ne kadar boş bir oyuncuyum. Ah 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 ah. Adam beni çelik iradedeyken aldı ya. Nasıl öldüm? otuz yedi canlı ulti basıyor burada. Oğlum adama laf ediyorum da adamın beş kili var, benim sıfır kilim var. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Hayda. Hayda. Adamın adam hile lan. Bak direkt tık.
Seyircilerine odaklanın.
Tık oldu.
İyileşmelerini engelleyin.
Tık. Neyse. Aziz Allah. Ezan okunuyor. Bağırmayın. Yetmez diyor kurt adam. altı kill aldın oğlum. Biz bu maçı kazanırız abi. Kurt adam sayesinde kazanırız. Okey. Şu duvardan atacağım. Vandalımı çektim. Tık. Vandalımı çektim. Buradan duvarımı. Q yeteneğim. Mola bitti. Birden fazla düşman A'da. Tamamdır. Çelik irade basacağım bu arada birazdan.
Odaklanıyorum.
Spike yerleştirildi.
Çelik irade mi abi ya? Nasıl ölüyorum ben ama ha? üç eldir ölüyorum ben ama ya. Nasıl ölüyorum ya? Gerçekten sinirlendim ya. Of. üç eldir ölüyorum ben bu Neon'a ya. Ulti açmış şimdi de öldürüyor. Ben niye bu kadar boş oynuyorum?
Bu yarının son turu.
Oğlum bizim adam sekiz kill yapmış. Ne yaptı bu adam ya? Bunu alalım. Alamıyorum, param yok. Kendi vandalımdan feda ederdim buna da.
Hadi hadi hadi.
Oğlum param var, alsana lan. beş bin yüz kredisi vardı, al al. Vandal çeksene oğlum. Niye bu kadar malsın? Parası var, bize kilitliyor ya. Ben maçın sonuncusuyum ya. Neyse bizim Neon da kill alamamış. Bir kere ben karakteri deniyorum o yüzden.
Hızlı ol.
Tamam, ben ona bir tane Q yeteneği attım. Çelik irade basalım mı sence, sizce? Basayım mı? Zamanım bilmiyorum. İSO'ya güçlü dediler, ben hiçbir şey yapamıyorum ya. <laughs> Bence bende bir sıkıntı var.
Spike yerleştirildi.
Oo, bir tane Q, bir tane de C yeteneğimi boşa harcadım. Sadece burası için. Ve adamlar ters kanattaymış. Nasıl? Espri ters kanat. Böyle düşman var tabii ki. Ben şu odaklanayım. Çelik iradeyi bir takayım. Şu Neon'dan intikam mı alacağım? Tık. Bu ne? Bastım. Ha, çelik irade süremi yeniledi. Okey. Çok iyi.
Bir düşman kaldı.
Hop abi, iki kill aldım. Aa, düşman kalmış. Bastım abi. Bu yarının son turu diye bastım. Abi çok iyi. Çok iyi. Tüm yeteneklerini denemiş oldum ve bu, bu round güzel oynadım iki kill alarak.
Taraf değiştiriliyor.
Abi ya ultimi de denesem iyi olurdu ya. Taraf değiştirildim.
Hadi vakit daralıyor.
Okey okey okey. Çelik irade çok iyi bir şeymiş. Bence ben Ghost almayayım. Klasikle oynayayım. Çelik irade şey alayım bir tane. Yavaşlatıcı. Okey okey. ISO güçlü abi. ISO iyi. ISO güzel. iki kill aldım oğlum tabii ki. Geçen öyle ben taşıdım. Baksana headshot vurmuşum Neon'a direkt. Ama Neon'a çok bilenmiştim ya. Çok bilendim Neon'a. Abi çelik irade çok hoşuma gitti.
Dolduruyorum.
Özellikle Q yeteneği bir tek duvara hoşuma gitmedi. Duvar yani bildiğiniz duvar yani. Neon da koyuyor, Phoenix de koyuyor duvar.
Teker teker halledeceğiz.
Hani onun duvarları daha mantıklı yani, bu hareket eden duvar. Ha, Harbor'un da duvarı var ve istediği zaman durdurabiliyor yani duvarını. O daha mantıklı. Bu gidiyor yani, durduramıyorsun. Mesela bak bu duvar daha mantıklı.
Dolduruyorum. Spike.
Şunu basacağım ben tabii. Benim duvarım bu. Ben bunu basıyorum o yüzden.
Spike aldım.
Atacağım bunu birazdan. Adam gördüğümüz zaman.
Hadi hadi hadi.
Arka bakalım.
Dolduruyorum. Hızlı hızlı.
Beni burada salak gibi bıraktınız şu.
Dengesizleştiriyorum.
Odaklanıyor.
Ayda çelik iradeyi de kırdılar. Ne değişik adammışsınız oğlum siz. Birini öldürürsem, üstüne basarsam çelik irade geri geliyor. İmkansız. Onu yapmam imkansız.
Ayakta kalan son oyun.
Ya bir kill alsam. Abi bir kill alsam iyiydi ya. Reyna'ya o kadar vurdum. yetmiş dört mü vurmuşum? Kalkanı da yoktur onun. Neyse. Ya bir işe yaramadı yani.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
Dans etmem gerekiyor oğlum. Hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem, benim için doğru. Kafası karışık işte seçemiyor oldum. Gözler her şeyi göremiyor oğlum. İnsan yapın. Şu ikiliyi özleyenler. Aa, ben bu ikiliyi çok seviyorum ya. Marshall ve Frenzy ikilisini ama bence şu an zamanı değil. Bence şu an Ghost'un zamanı. Hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem, benim için doğru. Kafası karışık işleri seçemiyor oldum. İnsan öyle miydi ya bir şey? İnsan bir şeyler diyordu da unuttum. Şimdi gelin abi şuradan ya. Ben mi açayım siz site'ı?
Hızlı hızlı.
Chat'e bakmayın abi. Geçti. Dans etmem gerekiyor oğlum. Hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem, benim için doğru. Kafası karışık ışıkları seçemiyor oğlum.
Ne görecekler ki?
Ne görecekler ki? Al abi şöyle bir duvar atayım ben sizin için.
Gözlerini kapatalım. Dolduruyorum.
Dengesizleştiriyor.
Spike yerinde.
Orada birini dengesizleştirmişimdir ben. Abi yapma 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 yapma.
A'da düşman görüldü. Ayakta kalan son oyun.
Birini indirdim.
Kanka ben ne yapabilirim? Sağa mı bakayım sola mı bakayım Allah aşkına ya. Bu kadar da üstümüze gidilmez abi. Aynı anda gelinmez yani. üç üç oldu ya. Bence hemen Spike'ın buraya gelip burada pusmaktı. Ben yanlış yaptım ya.
Hayda, yetmiş sekiz tane bomba kalmış sadece.
Orada salak gibi hem sağım hem solum açıktı. Orada bekledim. Hem sağ hem sol. Sola bakarken sağdan yedim işte, bu kadar basit. Oraya geçseydim, pussaydım direkt karşıma çıkanları öldürürdüm. Ya üç kişiler de aynı anda gelse öldüremezdim.
Teçhizat lazım.
Yapacak bir şey yok.
Silkelenin.
Tövbe, ne diyorsun lan? Silkelenmek tabii ki farklı anlam.
Dolduruyorum. Çanta yolda.
Çanta hep yolda olması lazım zaten.
Mermileri durduruyorum. Zayıflatıyorum. Dengesizleştiriyorum.
Ultim.
Vallahi orada Reyna'yı dengesizleştirdim.
Hedefi.
Adamı öldürdüm ama. Ne, ne işe yarayacak? Şeyi varmış, ulti basmış. Phoenix. Tekrar doğdu o yüzden.
Çanta yolda. Ah, kızdım ama.
Kızdın ama.
Spike'ımız düştü.
Oo.
Spike B'de düştü.
Buradan gelecek. Yandık.
Ayakta kalan
Ya son saniye sağa bakıyorum, adam geliyor ya son saniye ya. iki yüz yetmiş sekiz vurmuşum orada Phoenix'e. iki headshot üç body. Ama tekrar doğdu.
İndi.
Aa, asist aldım. Sağdan gelecek. iki saniye sağa bakıyorum, geliyor öldürüyor ya. Yapma ya lütfen ya. Bu kadar olmaz ya. üç kill bir asist. Orada Phoenix ulti basmasaydı çok rahat girerdik biz o site'a.
Son otuz saniye.
Sağda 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 ya. Bakmak istemiyorum. Gözümü açıyorum, öldüm. Ha, tabii ki ölecek.
Son sayı. Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için can alırım.
Ben geliyorum. Eve hırsız girdi zannettim lan. Hayır, yanlış bastım. Yanlış bastım. Duvar atacaktım.
Siper oluşturuyorum. Bir daha lazım. Ultim hazır.
Çelik iradeyi kırdı.
Zayıflatıyorum. Dikkatimi dağıtmayın.
Hadi.
Bir düşman.
Aldım. Basamadım, üstündekine vuramadım.
Görev tamamlandı. Hedefi bul. Dengesizleştiriyorum.
Hayır. Okey, ultiyi de güzel kullandım. Headshot vurmuşum ultideyken.
Çanta yolda.
Yeah, İso'nun alanında İso'yu mu öldüreceksin kardeş, ne zannediyordun?
Kazanan alır. Kazanacağız.
Orası benim alanım. Orada beni öldüremezsin tabii ki de. Direkt abi adamı aldım benim yere. Hemen orada çatır çutur yedim adamı. Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem, benim için doğru kafası karışık ses seçemiyor oğlum. İnsan öyle... Ya orada bir şey vardı ya. Of, unutuyorum. İnsan yaşadığınız yaşar mı, öyle bir şeydi ya.
Dolduruyorum.
Şimdi abi bu roundu alacağız ve beş dört kazanacağız ölümüne.
Dolduruyorum.
Abi ölümüne dalıyoruz.
Dolduruyorum.
Ulti, ultimin dolma ihtimali düşük ama var.
Dolduruyorum.
Şuradaki şeyi aldılar değil mi? Tabii ki alacaklar. Şurada bir tane daha çıkacak. Abi bunu çok bekletiyor ya son roundda. Olayları sıkı, sıkıcılaştırıyor.
Patlak verecekler.
Ben şu an çok hazırdım mesela. iki kill almıştım. Moralim düştü. İkisini de headshot atarak almışım şimdi bak. Çıktı abi dedim ben. Ölmeyin abi. Kaç.
Ha, bombasını ölüyorsunuz ama ya. Olmaz ya. Yanlış bastık gene. Duvar basacağım ama gene çelik irade bastım. Ya dur bir kardeşim ya. Duvar atıyoruz hala sıkıyor manyak. Öyle bir bilenmiş ki karşıdaki rakiplere.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Yük kalmadı.
Vallahi. Vallahi ölüyordum ha.
Etkisizleştiriyorum.
Çelik melik hiçbir ira- iradem kalmadı. yirmi dokuz canım var. Ne iradesinden bahsediyorum? Hayır!
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaybettik.
Savunucular kazandı.
Ah, atlayacağım vallahi ya. Yapma ya. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugün videomuzda İSO'yu denedik. Bayağı oyunu yaşadım yani. Deli dehşet yaşadım oyunu. Ee, güzel oynadığımı düşünüyorum bence. O maçın üçüncü, takımın üçüncü M V P'siyim. Bence güzel oynadığımı düşünüyorum. İSO'yu ilk maçım olmasına rağmen skor tablosu hmm, altı kill, iki tane de asist yapmışım. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.